Hanımlar, bugün ketçap lekesiyle nasıl başa çıktığını Vanish'in Facebook sayfasında paylaşan ve büyük beğeni toplayan Ayfer Hanım'ı stüdyomuza çağırıyoruz. Hoş geldiniz Ayfer Hanımcığım. Nasıl çıkardınız ketçap lekesini? Öğretin biz de görelim.
Hoş bulduk Melek Hanım. Ben köfteyi ketçapla yemeye bayılırım.
Ben de.
Geçenlerde de bir kaza, ufak bir kaza yaşadım. Ama Vanish sayesinde tek seferde üstesinden gelebildim.
Hmm, nasıl tek seferde mi?
Evet.
Aa.
Ketçap üzerime bulaşınca öncelikle kaşıkla alabildiğim kadar ketçabı elbisenin üstünden alıyorum.
Hı hı.
Daha sonra bir fincan suyun içine iki tatlı kaşığı Vanish'i ekleyip
Evet. Hı hı.
güzelce karıştırıyorum.
Evet.
Bu karışımı beyaz bir bezin üstüne döküp dairesel hareketlerle dışarıdan içeriye doğru lekeyi siliyorum.
Hı hı. Hmm.
Daha sonra elbiseyi makineye atıyorum. Deterjanın üstüne de bir ölçek Vanish ilave edip
Hı hı.
otuz derecede yıkıyoruz.
Hmm. Şimdi bu Vanish'in gücünü görme sırası da bizde.
Melek programına çık, Vanish'le leke nasıl çıkarılır milyonlara göster.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Melek devam ediyor.
<gasps> Ayfer Hanımcığım, leke nerede?
Vanish gerçekten muhteşem Melek Hanım. Bakın, yok oldu. Bütün ev hanımlarına tavsiye ediyorum.
Bende.